Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanala bir aydır video gelemedi. Bunun için sizlerden özür dileyerek yeni videoya başlıyorum. Bu videoda yurt dışındaki pro sporculara benzerliği ile dünyanın dikkatini çeken, bizi de gururlandıran Türk sporcularımızdan bahsedeceğim. İlk sırada Aykut Özakın var. Ramon Dino'ya olan benzerliği ile ilk önce Brezilya'nın, daha sonra da dünyanın kendisinden söz ettiği başarılı bir atletik fizik vücut geliştirme sporcumuz. Geçirdiği sakatlıklar ve ameliyatlardan sonra çok iyi bir geri dönüş sağladı. Bir buçuk sene içerisinde fiziğini şimdiye kadarki en iyi haline getirmeyi başardı. Ramon'un verdiği klasik fizik pozları gerçekten çok yakışıyor kendisine. Atletik fizik kategorisinin yanı sıra klasik fizik kategorisine de çok yakışacak bir sporcu Aykut Özakın. Baran Kalaycı ile birlikte W B F F Federasyonu'nda yarışıyordu. Orada pro unvanını almıştı kendisi. Ama tabii ki mister Olympia'ya giden yol I F B B'den N P C'den geçiyor. Bunun için I F B B Pro kartını en yakın zamanda alacağını düşünüyoruz. Aykut Hoca'nın kendisinin pro arenada yarışan atletik fizik sporcularından hiçbir eksiği yok. Hepsiyle yarışabilecek potansiyeli yüksek bir sporcu. Dış görünüşüyle, özellikle forearmları ve kollarıyla, pozlarıyla birebir Ramon Dino'ya benzetiliyor. Yurt dışında Türk Ramon olarak biliniyor. Alt vücudunu üst vücuduna yetiştirdiği takdirde klasik fizikte Ramon'un formuna yaklaşabilecek, onunla kıyaslanabilecek başarılı bir vücut geliştirme sporcusu. Ramon Dino'ya olan benzerliğiyle dikkatimi çeken bir diğer isim de Yiğit Mirhan. Pozlamaları çok estetik, sert bir adele yapısı var ve dolu bir görünümü var. Eylül'deki Türkiye Şampiyonası'na hazırlanıyor. Klasik fizikte yarışacak ve yaşı henüz on sekiz. Daha çok genç yaşta olmasına rağmen gerçekten ileri düzeyde bir fiziği var. Yarışmada gençlerde kesinlikle dereceye gireceğini düşünüyorum. Yiğit gibi birkaç isim daha var listemde. Kısa bir süre içerisinde hepsini bu kanalda tanıtacağım. Kanalı biraz daha aktifleştireceğiz. Bir aksilik çıkmazsa iki günde bir video gelecek zaten. Türkiye Şampiyonası'na da az kaldı. Çoğu yarışmacıyı buradan değerlendirebiliriz. Yiğit gerçekten çok ağır antrenmanlar yapıyor arkadaşlar. Kısa, sert ve şiddetli antrenmanlar ile o sert diri adele yapısına sahip olduğunu düşünüyorum. Maksimum ağırlıklarla hiç zorlanmadan çalışıp hareket formunu da bozmadan hedeflediği kas gruplarını maksimal bir şekilde çalıştırıyor. Gücü ve kondisyonu gerçekten çok yüksek. Gelecek vaat ediyor. Ve Türkiye'nin Nick Walker olarak bilinen Gürhan Denizli var sırada. Bana göre Türkiye'nin gelmiş geçmiş en iyi kollarına sahip vücut geliştirme sporcusu. Kas kütlesine, formuna ve genç yaşına bakarsak bana göre en iyisi kesinlikle. Zirveye oynayabilecek bir isim Gürhan Denizli. İlerleyen yıllarda adından çokça fazla söz ettireceğini düşünüyorum. Özellikle Nick Walker'a benzerliğiyle çok dikkatimi çekti.
Onun için yerli Nick Walker diyebiliriz. Dış görünüş olarak ve tarz olarak gerçekten andırmıyor değil. Bana kalırsa Gürhan Denizli mister Olympia podyumuna yakışacak, ülkemizi gururlandırabilecek bir sporcu. Aynı zamanda antrenörlük de yapıyor. Birebir eğitimler veriyor ve insanlara spor salonunda yardımcı oluyor. Birçok Türkiye şampiyonluğu var. Genç yaşında çok fazla başarıya imza atmış bir sporcu. Ciddi sakatlıklar, talihsizlikler geçirmemiş olsaydı şu anda pro arenada kuşkusuz görebileceğimiz bir sporcuydu. Yakın zamanda göğsü yırtıldı. Birçok talihsiz olay yaşadı. Türkiye'de değil de yabancı bir ülkede olsaydı eminim ki çok daha değeri bilinirdi. Aynı Nick Walker gibi, Iain Valliere gibi el üstünde tutulan bir ağır siklet vücut geliştirme, open siklet vücut geliştirme sporcusu olabilirdi. Ama maalesef ki böyle özel sporculara gereken değer verilmiyor. Benim görüşüm bu yönde. Henüz bir sponsoru dahi yok Gürhan Hoca'nın. Bana kalırsa kesinlikle destek görmesi gerekiyor. Çünkü Gürhan Denizli gibi ağır siklet, Mass Monster diye tabir edilen, Freaky diye tabir edilen vücut geliştirme sporcusu çok az ülkemizde. Çok ihtiyacımız var böyle sporculara. Gerçekten çok istiyoruz Open Siklet'te de profesyonel arenada ülkemizi temsil edecek bir sporcu. Açık siklette de bizleri, ülkemizi gururlandırabilecek sporcu gerçekten istiyoruz. Gürhan Hoca ilerleyen yıllarda inşallah bir sakatlık, talihsizlik yaşamazsa, kendisine gereken destek verilirse çok daha büyük başarılara imza atabilir. Ülkemizi en iyi şekilde temsil edebilir. Çünkü daha yaşı çok genç ve potansiyeli çok yüksek arkadaşlar. Gerçekten de dünya devlerine kafa tutabilecek potansiyelde bir sporcu. Kendisine başarılar diliyoruz.
Ve sırada yerli Andrei Deiu, Fahri Can Bayat var. Vücut olarak, tip olarak kesinlikle çok benziyor. İleride büyük ihtimalle çok duyacağız ismini. Gerçekten paylaştığı videolarda hani üç ay içerisinde muazzam bir değişim yakalamış. Burada şişkoydum demiş ama hiç o şekilde de değil. Yani şişkoydum dediği zamanı bile çoğu kişinin definisyon formundan iyi. Definisyonda da hatta muazzam. Müthiş bir adele yapısı var. Genetiği çok uygun. V-taper çok belirgin. Beli çok ince. Omuz çatışı çok geniş. Tamamen bir men's fizik arkadaşlar. Tamamen bir atletik fizik. Pozlamaları çok iyi. Zaten son yarışmada da birinci oldu. Geçen seneki yarışmada da birinci olmuştu. Atletik fizik büyük erkeklerde. Hatta şampiyonlar şampiyonu olmuştu. İki sene üst üste şampiyonlar şampiyonu oluyor Fahrican. Overall'ı kazanıyor iki senedir. Zaten Elite Pro da oldu. Ee, Balkan şampiyonu da oldu. Çok fazla tanınmıyor. Ama tabii yarışmaları takip edenler benim gibi tanıyor. Benim gibi kişiler. Ama mesela YouTube'da, Instagram'da çok fazla yok. Çok fazla gözükmüyor ama Swiss Nutrition ailesine katıldı o da. Büyük ihtimalle bundan sonra çok ismini duyacağız. Özellikle Andrei Deiu'ya olan benzerliğiyle.
çok fazla göz önüne çıkabileceğini düşünüyorum. Gerçekten başarılı bir sporcu ve Fahri Can gibi bilmediğimiz yani ne cevherler var Türkiye'de. Çok fazla var. E tabii Fahri Can son iki yıldır e, en iyilerinden biri diyebiliriz. Ve onun gibi de bir sürü Türk çok başarılı sporcular var. Ama maalesef çok fazla göz önünde bulunmuyorlar. E tabii ki bu insanlar belki yurt dışında olsaydı çok daha ilgi görebilirdi. Bu sporu en zor seviyede yapan insanlar gerçekten saygıyı hak ediyorlar. Çünkü ülkemizde yapıyorlar. Gerçekten kolay değil. Çok büyük masraflar ve riskler alınıyor. Ve bizim de elimizden gelen nedir? Onlara destek vermek. Sonuçta büyük emek veriyorlar ve bizim ülkemizi temsil ediyorlar yurt dışında da. Bu ve bunun gibi çalışmalar kanalda çok fazla olacak. Tabii sizlerin destekleriniz de olacak. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Sağlıklı kalın, sporsuz kalmayın.